Ankara'dan herkese selamlar. Tarifimiz için üç adet yumurta, bir su bardağı toz şekeri çırpma kabına alıp şeker eriyinceye kadar çırpalım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ekleyip çırpmaya devam edelim. iki su bardağı unu eleyerek ekleyelim. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave edip karıştıralım. Kıvamı bu şekilde olmalı. Kek kalıbını sıvı yağ ile bolca yağlayalım. Hazırlamış olduğumuz kek harcını kalıbın içerisine dökelim. Üzerine iki üç yemek kaşığı damla çikolatayı serpiştirelim. Önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Keki soğuduktan sonra kalıptan çıkarabilirsiniz. Kekimizin soğuduğundan emin olduktan sonra dilimlere ayırabiliriz. Gördüğünüz gibi asla hamur olmadan sünger gibi dokusuyla yumuşacık kekimiz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.